En gerçekçi evi ben yapacağım, göreceksin. Hadi bakalım Tarık, göreceğiz bakalım. Hemen arkadaşlar gerçekçiliği arttıran şalterimizi çekiyoruz. Oha, etraf çok gerçekçi oldu arkadaşlar. Bakayım Tarık. Aa, Tarık sana ne oldu? <laughs> Oğlum ya benden böyle oluyor ya. Bu gerçekçi olduğu zaman benim de tipim değişiyor. İyi Tarık kardeşim, böyle daha yakışıklı olmuşsun. <laughs> Tamam de çok komik çok komik, hadi başlayalım. Hadi bakalım başlıyoruz canım ailem. Gerçekçi evimizi yapmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda evimiz gerçek hayata girecek arkadaşlar. Bildiğiniz evimiz, yaptığımız ev gerçekleşecek. Bizim evimiz arkadaşlar bildiğiniz villa olacak canım ailem ve bahçeli olacak. Oğlum var ya, sana bir şey diyeyim mi? Ne, ne oldu Tarık? Oğlum benim evim efsane oluyor. Tarık yaptın mı da efsane oluyor kardeşim, yaptın mı? Henüz yapmadım. O zaman niye efsane oluyor diyorsun Tarık? Çünkü öyle canım istedi. Ah, Tarık ne kadar komik arkadaşlar. Tarık gerçekten komiklikte yani çığır açmış Ferit ailesi ya. Tarık çok komik birisi. Neyse Ferit ailesi hemen şöyle villamızı arkadaşlar şöyle hemen arkadaşlar dışını yapalım. Şuraya arkadaşlar duvarların üzerine ışıklar yerleştireceğiz. Tamamdır, bu ışıklar çok güzel gözüküyor. Bakın böyle yaktığınızda arkadaşlar ışık saçıyor. Şuraya da arkadaşlar bahçe kapısına koyduk mu? Tamamdır canım ailem. Villamızın ön tarafını yaptık. Ee, Feride sen bir şey mi dedin? Bana mı seslendin? Ya Tarık sen beni mi dinliyorsun? Yo sen dinlemiyorum. Bana mı seslendin? Hayır Tarık, sana falan seslenmedim kardeşim. Lütfen beni gizli gizli dinleme. Tamam dinlemeyeceğim. Allah Allah, deli midir arkadaşlar ya? Tarık beni gizli gizli dinliyor ya. Ne yaptığımı öğrenmeye çalışıyor tabii. Ne yaptığımı öğrenmeye çalışma Tarık. Ne yaptığımı öğrenemeyeceksin kardeşim. Hemen arkadaşlar şöyle yolumuzu yaptık. Burası arkadaşlar araba garajı olacak. Burası da buraya araba park edeceğiz. Sen benim adımı biliyor musun? Ha, yo Tarık adını bilmiyorum. Senin adın neydi kardeşim? Ee, benim adım Tarık. Ee, bana derler yapı kapışması prosu. Tarık sana ancak derler ne biliyorlar biliyor musun? Ne derler? Yapı kapışmacı hilecisi. Sen tam bir hilecisin kardeşim. Yapı kapışmalarında hile yapıyorsun. Ee, sen öyle zannet. Ya arkadaşlar sizce Tarık her zaman yani çok zaman olmasa da böyle arada sırada yapı kapışmalarında hile yapmıyor mu arkadaşlar ya? Hile yapıyorsun Tarık. Hayır asıl sen yapıyorsun. Beni kendine karıştırma. Allah Allah, ben hile mi yapıyorum? Yok ya, ben hile yapmıyorum Tarık be. Yapıyorsun. Allah Allah, ben hile yapıyormuşum arkadaşlar. Tarık'tan öğrendim şimdi. Ah, bakın ben şimdi hile mi yapıyorum canım ailem? Görüyorsunuz kendi emeğimle yapıyorum evimi. Durun arkadaşlar bir saniye, bu ev çok küçük oldu. Bu evi birazcık büyüteceğim canım ailem. Ah, çok bayağı küçük oldu çünkü Ferit ailesi. Tamamdır, şöyle büyüttük canım ailem. Şuradan hemen şöyle birleştirelim. Tamamdır, böyle daha güzel oldu. Sen benimle dalga geçmeye devam et. Videonun sonunda göreceksin. Evet göreceğiz Tarık, aynen kardeşim. Bu arada Tarık şunu söyleyeyim. Eğer yaptığın ev gerçek hayatta dönüştürülemiyorsa dönüşmüyor. Bilgin olsun. Ee, merak etme, benim yaptığım ev gerçek hayatta dönüştürülebiliyor. İnşallah Tarık, inşallah dönüştürülebiliyordur kardeşim. Ah, ben hiç zannetmiyorum dönüştürüldüğünü ama umarım dönüştürülebilen bir ev yapıyorsundur.
Ee, sen göreceksin. Burası arkadaşlar evin balkon kısmı olacak Ferit ailesi. Yani yarı balkon gibi düşünün. Bu tam burası da arkadaşlar evin arka bahçesi olacak. Eve kocaman bir arka bahçe yapacağım arkadaşlar. Göreceksiniz efsane olacak. Şuraya arkadaşlar ufak bir ağaç dekoru koyalım. Niye ağaç dekoru koymayalım ki arkadaşlar? Çok güzel durur. Şöyle arkadaşlar ufak bir ağaç koyuyorum şuraya. Tamamdır Ferit ailesi. Bakın çok güzel durdu. Ee, sana bir şey söyleyebilir miyim? Ee, söyle bakalım Tarık. Bir şey. <laughs> Ee, çok komik Tarık. Ee, vallahi çok komiksin birader ya. Vallahi gülmekten altımı işedim şimdi. Ben komik miyim? Evet Tarık, sen çok komiksin kardeşim. Sende büyük bir komiklik var biliyor musun? Evet, komik olduğumu biliyorum ben zaten. E, çocukken komedyen olacaktım. Evet evet kardeşim, ben farkındayım. Sen komedyen olacaktın ama boş işler müdürü oldun. Ben boş işler müdürü değilim. Tarık hala arkadaşlar boş işler müdürü olduğunu kabul etmiyor. Sizce Ferit ailesi Tarık boş işler müdürü değil mi? Boş işler müdürünün boşluğun boşluğun müdürü hatta. Tam boş işler müdürü. Ee, küstüm senle, konuşma benimle, kalbimi kırdın, pişmiş geldi. Tarık sen niye benimle küstün kardeşim? Küstüm seninle çünkü sen bana boş işler müdürü dedin. Hadi, tamam Tarık, lafımı geri alıyorum. O zaman sen artık dolu işler müdürüsün. Tamam affettim seni, barıştık, bana dolu işler müdürü diyeceksin.